Esneme. Gözler kısılır ya da tümüyle kapanır. Ağız sonuna kadar açılır. Baş hafifçe geri atılır. Dil serbest kalır. Uzun ve derin bir soluk alınır. Kalp atışı hızlanır ve doruk noktasına ulaştıktan sonra hızla soluk verilir. Aniden gevşemiş, rahatlamış ve kendine gelmiş hissedilir. Çoğu esneme geğirme ve kolların yanlara ve yukarı doğru açılmasına eşlik eder. Her gün birkaç kez yaptığımız rahatlatıcı hareketin nedeni hala anlaşılamamıştır. İşin ilginç yanı bizden başka birçok kuş ve melek, sürüngen hatta balık da esner. Balık da esner. Esneme bulaşıcıdır. Canı sıkılan da daha çok esner. Ortalama bir esneme yaklaşık altı saniye sürer. Esneyen bir veya iki kişiden biri esner. Esneme hakkında bazı okuyanlar esner. Sahibi esnerken gören köpekler de genellikle esner. Bir dahaki sefere sınıfta esnedikten sonra çevrenizi gözleyin ve sayın bakalım sizden sonra kaç arkadaşınız daha esneyecek. Hala esnemediniz mi? Esneme hikayesi anlattım. Kısa ve minik bir şekilde. Hoşuna gittiyse eğer sizin de böyle esniyorsanız ya da ve esniyorsanız ağzınızı şöyle kapatın ki ya bir tükürsünüz, tükürükü esnersiniz, ağzınızı şöyle kapatmanızı tavsiye ederim. Bu hem, hem öksürük ve kapatırsınız ya ağzınızı esnerken ağzınızı şöyle kapatın ki hem mikrobu bulaştırmamış olun hem de siz kendinizi rahat hissediyorsanız da yapabilirsiniz, fark etmez. Esneme hikayesi böyleydi. Hoşuna gittiyse like at. Ve K V A V O ki haberdar ol, bildirimi aç. İki hareket tak tak. Görüşmek üzere, bay bay.